Turabi yakın bir zaman önce kulağımızın pasını silen mükemmel bir şarkı çıkardı.
Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday.
Bu şarkı o kadar iyi ve etkileyiciydi ki önce YouTube'da sonra tüm sosyal medya ve globalde ses uyandırdı. İşin global kısmını videonun ileri kısımlarında anlatacağım ancak bu şarkının asıl olayı çok zekice hazırlanmış olması. Sözlerin absürtlüğünü, uygunsuzluğunu siz de biliyorsunuz. Ben bundan bahsetmiyorum. Tek bir soru aslında tüm dediğimi açıklayacak. Bu şarkı çıkmadan önce Turabi'yi hatırlıyor muydunuz? Yani aklınızda mıydı? Survivor'da şampiyon olmuş bir adam. Evet, Turabi böyle bilinen ünlü bir adam ama göz önünde asla olmayan bir adamdı. Yani bir ay öncesinde Turabi'yi hatırlıyor muydunuz? Aa, böyle bir adam vardı diyor muydunuz? Bu şarkı çıktı ve Turabi tekrar hatırlandı. Tekrar göz önüne çıktı. Tekrar gündem oldu. Yoldan geçen herhangi biri bile biliyor bu şarkı olayını. Ayrıca işin yasal olmayan kısmı bile var. Peki bu videonun başında söylediğim şarkının zekice kısmı tam olarak nereden geliyor? Öncelikle şarkının içerdiği uygunsuz sözler buradaki konumuz değil. Turabi bu şarkı yaparken aklında olan olmayan her şeyi dökmüş sözlere. Kendisinin geçmişteki Survivor'larda oynadığı kişilerle saçma sapan meseleleri vardı. Saçma sapan polemiklere giriyordu. Oradan ağzı bozuk biri olduğunu biliyorsunuzdur zaten. Sürekli laf sokmaya çalışan bir imajı vardı zamanında. Bu yüzden bu sözleri normal karşılayabilirsiniz. Bu arada şarkının sözlerinden bahsediyorum ya, şarkı da yapay zekadan yapılmış şarkı. Bu şarkıları nasıl bu kadar hızlı yaptığından anlarsınız zaten. Suno AI diye bir sitede şarkı sözünü yazıyorsunuz, altına beat'in tipini yazıyorsunuz. Yapay zeka size şarkıyı direkt olarak söyleyip veriyor ve gayet de gerçekçi oluyor. Ben daha öncesinde burada şarkılar deniyordum. Hem Turabi'nin sesi normalde bu şarkılardaki gibi değil, hem de şarkı süreleri bahsettiğim yapay zekanın ürettiği şarkı süreleriyle aynı. Suno sürekli 3 dakika küsür şarkılar yapıyor ve bu da yeterli değil diyorsanız Turabi'nin önceki şarkısına bakabilirsiniz. De Get Nalet diye bir şarkı ve çoğu kişinin bilmediği bir şarkı. Dikkatli dinlemenize bile gerek kalmadan baktığınızda yapay zeka olduğu çok açık belli oluyor.
Parmağını sehpaya çarpasın inşallah. Yeni giydiğin çorapla ıslak yere basasın inşallah.
Ne kadar yapay zeka da olsa bu Turabi'nin şarkıları, ortada şöyle bir gerçek var. Bu şarkı çok fazla ilgi gördü. Çok izlendi. Turabi parasına ve aldığı ilgisine baktı. Ve şarkı globalde, yani genel olarak dünyada bir ilgi gördü. Global kısmını anlatacağım demiştim size hatırlarsanız. Turabi'nin şarkısı müzik platformu olan Genius'ta haftanın en çok dinlenenleri listesine girdi. Listede Kendrick Lamar'lar, Lady Gaga'lar, Billie Eilish'ler varken 5. 6. sırada Wine Me Dine Me diye bir şarkı var. İmajımız <laughs> açısından nasıl bir şey bilmiyorum. Neyse. Bizim ülkedeki sıkıntı ve şarkının zekice yanı da buradan geliyor. Turabi bu şarkı yaparken ciddi bir şekilde bir şarkı yapayım, gerçekten bir sanat koyayım ortaya diye yapmadı. Adam zaten İngilizce arabesk tarzı bir şey yapmış, ortaya koymuş böyle bir şey. Turabi 2025'e iyi başlamadığını söylemişti. Los Angeles'taki yangında evinin yandığını söylemişti. Ve bu kötü 2025 başlangıcına da şöyle bir iyi girişim yaptı. Türkiye'de yeni şarkılara bakarsanız saçma olsa bile dinleniyor. İnsanlar sırf sövmek için giriyor, dinliyor, sövüyor. Bir süre sonra tekrar dinliyor, yine sövüyor. Sonra milletin ağzına takılıyor şarkı ve günün sonunda kazanan şarkının yapımcısı oluyor. Çünkü şarkıdaki melodisi, beat'i, bunlar kulakta kalan, ağza dolanan ritimler olduğu için yani insanlar sövmeye giriyor, bir süre sonra ağzına takılıyor şarkı. Türkiye'de çok büyük örnekleri var bunun. Lvbel C5 Hav Hav diye bir şarkı çıkarıyor. Millet bu ne? Böyle şarkı mı olur? Müzik kültürü nereye gidiyor? Rap bu mu abi diyorlar ama günün sonunda en çok dinlenenler listesinde de Hav Hav şarkısı oluyor. Turabi Suno AI'dan olabilecek en saçma sözlerle akılda kalan bir şarkı yapmayı düşündü. Yapay zekada gerçekten olabilecek en akılda kalan ritimle, melodiyle bir şarkı çıkardı ortaya. Turabi şarkı yayınladı ve başta çok dinlenmedi. Bu kısımda büyük rolü TikTok, Instagram ve Twitter alıyor. Ben şarkı ilk çıktığı zaman görmüştüm. Daha 60 bin izlenmesi varken şarkı bir anda Instagram, TikTok'a düşünce şarkı uçmaya başladı. Zaten şu anki yayınlanan şarkılar, müzik piyasasındaki şarkılar da böyle dinleniyor, böyle patlıyor. Saçma bir şarkı var ortada, TikTok, Instagram'a düşüyor ve boom, milyonlar izleniyor. Turabi'nin istediği de buydu. Şarkı izlenince parasını alacaktı ve günün sonunda Survivor'da sürekli şampiyon olan herhangi bir adam olarak hatırlanan, hatta günümüzde hatırlanmayan biriyken tekrar herkesin aklına girecekti. Başta söylediğim gibi bundan bir ay önce Turabi aklınızın bir ucunda var mıydı? Hatırlıyor muydunuz? Hayır, gündem değildi. Okuldaki öğretmenim bile biliyor bu şarkıyı. İşin zekice kısmı da bu işte. Ne kadar şarkı yasaklansa da Turabi güzel bir para kaldırdı. Ayrıca paranın yanında da herkesin aklına tekrar gelip gündem oldu. Baktı iş güzel gidiyor ve şarkı yasaklandı. Bu sefer de Sus Abi diye bir şarkı çıkardı. Bu arada ilk şarkıya Sus Abi diye yorum yapan arkadaşım Mustafa vardı. Şarkı gittikten sonra Sus Abi Dur Abi diye şarkı çıkardı Turabi. Dostum geleceği gördü sanırım. Sus Abi şarkısı da Vine mi kadar olmasa da ilgi gördü ve sonra gitti Turabi Ben Sen O diye şarkı çıkardı. Şarkının sözlerinin saçmalığı zaten bu videonun olayını açıklıyor. Size söylediğim şeyi açıklıyor. Türkiye'de ne kadar saçma iş varsa, linçlenecek iş varsa günün sonunda linçlenen kişi kazanıyor. Şarkının TikTok'ta, Instagram'da patlaması yeterli yani. Millet sövmek için giriyor ve daha da dinliyor. Bence Hav Hav örneği en iyi örnekti. Video başında yasal olmayan kısımdan bahsetmiştim size. Biliyorsunuz ki bu şarkılar bir gün, 3 gün aralıklarla falan çıkmıştı. Tüm gününüzü şarkıya vermediğiniz sürece 2 gün aralıkla, 1 gün aralıkla şarkı çıkarmanız gerçekten önceden yaptığınız bir şey olması lazım. Ben sanmıyorum böyle bir şey olduğunu. Şu bildiğiniz ben her gün video atıyormuşum gibi adam her gün şarkı çıkarıyor mantığı 2 gün aralıklarla falan. Yapay zekadan yapıldı ve bu şarkılar Spotify'da falan da yayınlandı. Şarkının yapıldığı yapay zekada şöyle bir telif hakkı sistemi var. Eğer ki şarkıyı yaparken yapay zekanın sitesinde Pro veya Premier abonelik satın aldıysanız bu şarkıları Spotify'a, YouTube'a falan yükleyebiliyorsunuz. O şekilde para kazanabiliyorsunuz. Yani üyelik almanız gerekiyor. Pro üyelik aylık 10 dolarken Premier üyelik de aylık 30 dolar ve ben Turabi'nin para verdiğini sanmıyorum. Yani içimden öyle geliyor. Günahını almış olmayayım ama <laughs> eğer ki para verdiyse, üyelik aldıysa şarkının yayınlanmasında bir sıkıntı yoktur ama Suno AI'dan bir şarkı yapıp yüklerseniz ve bu üyelik almadan olursa yine telif atmıyorlar. Yine para kazanmaya devam edebiliyorsunuz. Fark etmiyorlar gibi bir mesele dönüyor orada. Eğer fark etmiyorlar muhabbetinde bu şarkılar yayınlanıyorsa kelimenin tam anlamıyla yapay zekanın yasal hakları çiğneniyor. Bu arada Turabi'nin bu şarkı yaparkenki ana amacı para kazanmaktan ziyade ilgi çekmekti bence. Bir sürü Survivor kazandı, yabancı yarışmalarda şampiyonlukları var. Eminim ki yatırımları da vardır. Yanlış anlamadıysam yine bir yabancı Survivor tarzı yarışmaya katılmış mesela, Instagram hesabında paylaşmıştı. Sonuç olarak şarkıdan gelen para havadan gelen bir para. İlgi çekmek için, milletin kulağında olmak için yapılan başarılı bir proje. Diğer sanatçılar da bu konuda böyle düşünüyorlar ayrıca. Örneğin müzik dünyasının bilinen isimlerinden Gökhan Türkmen, Turabi ile alakalı bir açıklama yapmıştı. Bana şu an şarkıcı sanatçı sormuyorsun. Benim ilgi alanıma denk gelmiyor. Benim gibi sanatçıların alanına giren işler değil bunlar. Gündem olmak için yapılan işler. İnsanlar bazen onunla bizim yaptığımız işleri karıştırıyor. Maruz kalıyoruz maalesef. O yüzden değerlendirebileceğim bir durum yok. Her melodiyi, her sözü şarkı diye nitelendirirsek bizim yaptığımız iş başka bir işe dönüşür. Yani haklı, ne diyebilirim ki? Sonuç olarak buradaki mantık Turabi'nin saçma sapan bir şeyler sallayıp tekrar gündeme gelmesiydi. Zekice taktik buydu. Ayrıca bunun yanında parasını kazandı. Yani aslında bu büyük bir tehlike şarkı piyasasında. Ne kadar saçma iş varsa linçlenmek için insanlar giriyor, yorumunu yapıyor. Sonra şarkı insanların kulağına takılıyor, ağzına takılıyor ve şarkılar patlıyor. Mesela yapımcıların da böyle sözleri var. Hani madem bu şarkılar kötü, madem kötü şarkı yapıyoruz, neden dinliyorsunuz? Gerçekten de soru bu. Sonuç olarak şarkıdaki zekice kısmı anlamışsınızdır umarım. Ancak size şunu sormak istiyorum. Bu şarkının yayınlanmasından sonra bakanlık bir harekete geçmişti. Şarkının, şarkı videosunun toplumun genel yapısını bozabileceği, kadınları aşağıdan cinsiyetçi ifadelerle çocukların ve gençlerin zihinsel ve ruhsal gelişimini olumsuz yönde etkileyeceği gerekçesiyle erişim engeli, yayından kaldırma engeli talebi bulunmuştu bakanlık. Ve gerçekten de bir süre sonra bu şarkı kaldırılmıştı biliyorsunuz. Spotify'dan hala dinlenebiliyor ama YouTube'dan kaldırıldı. Sizce şarkının yasaklanması doğru muydu? Bunu video aşağı kaydırıp yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Ayrıca inmişken de bir like atıp abone olursanız çok mutlu olurum. Hoşçakalın.